Arkadaşlar, bugün sizlerle Muğla'dayız. Bir tane AVM'ye geldik. Onun yanında bir park buldum. Şimdi size acayip güzel bir şey göstereceğim bak. Çok güzel bir şey geliştirdim. Ağzınız açık kalacak. Bakın şimdi. Buna binmek için 2 saat çaba mı harcıyorsunuz? 2 saniyede biniş yöntemi. Bakın.
İnebiliyor musun peki?
Geri inemiyorum. Babam beni kucağına alarak çekiyor. <laughs> Yok arkadaşlar, geri. Bakın bir saniye, sizin için bir deneyeyim hatta. Aa, çıkarım ha. Şuradan tutarsam çıkarım.
Evet, tutabilirsin.
Parmaklar.
Parmak.
Yağmur yağıyor. Kaldım burada. Ah. Bir dakika, başka bir şey de göstermek istiyorum. Aa, terlik de gitti. Elveda terlik. Aa, baba yardım et sen. Ben buna niye bindim şu an?
Kapatayım mı?
Görüşürüz arkadaşlar. Ben çıkamıyorum. Babam yardım edecek. Hoşçakalın.